Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün gerçekten çok güzel bir videoyla huzurlarınızdayım. Arkadaşlar M G markasını artık aranızda bilmeyeniniz duymayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Hani bir dönemin meşhur İngiliz otomobil markası var ya, M G. Son zamanlarda Çinli S A I C'e satılmasıyla birlikte tamamen elektrikli otomobil üretim ve satışıyla küllerinden yeniden doğan Çin malı bir otomobil markası. Aslen İngiliz ama artık Çinli. Bilmeyenler için hemen hatırlatayım. Geçtiğimiz sene M G markası Z S E V isimli bir C S U V'yi tamamen elektrikli üstelik bir C S U V'yi Türkiye'de satışa çıkartmış ve uygun fiyatıyla gönülleri fethetmiş, tüm araçlarını da kısa sürede satmayı başarmıştı. İşte şimdi o M G markası yepyeni ve çok çılgın bir araçla daha bizim ülkemizde satışa çıkmaya hazırlanıyor. Üstelik rakiplerini hem kıskandıracak hem de çıldırtacak bir politikayla arkadaşlar. Arkadaşlar yeni M G dört elektrik C segmentinde bir hatchback. Kısaca şu an fiyatları bir milyon liralara dayanan Golf, üç yüz sekiz, Astra, Focus gibi hatchback C segmenti otomobillerin doğrudan rakibi olacak. Ancak tamamen elektrikli olduğu için sadece yüzde onluk Ö T V'de ve çılgın fiyatıyla onları adeta çıldırtacak bir otomobil olacak. dört bin iki yüz seksen yedi milimetrelik uzunluğu var M G dört hatchback'in, bin sekiz yüz otuz altı milimetre genişliği ve bin beş yüz dört milimetrede yüksekliği var bu aracın arkadaşlar. Aks aralığı ise iki bin yedi yüz beş milimetre, yani C segmentindeki hatchback otomobillerden çok az da olsa daha iyi değerlere sahip boyutsal anlamında. Batarya konusunda iki farklı paket olacak araçta ve ilki en düşük yol kat edebilecek versiyon olarak elli bir kilovatlık bir batarya ile karşımıza çıkacak. üç yüz elli kilometre civarı bir menzil sunacak ki üç yüz elli kilometre bence oldukça iyi bir menzil. İkincisi altmış dört kilovatlık daha büyük bir batarya olacak. O da dört yüz elli kilometre civarı yol kat edebilecek ki bu gerçekten çok çok iyi. Küçük olan versiyonda yüz yetmiş beygir, büyük olan versiyonda iki yüz beygirlik güç olacak. İkisi de iki yüz elli newton metre tork üretecek arkadaşlar. Sıfırdan yüze her iki seçenekte sekiz saniyenin altında çıkacak. yedi nokta yedi ve yedi nokta dokuz saniye sıfır yüz süreleri olacak. Son hız olarak da iki versiyonda da yüz altmış kilometre ile sınırlandırılma durumu söz konusu. Elektrikli araçta ne kadar hızlı giderseniz menzili o kadar çabuk aşağıya çekersiniz mantalitesi yüzünden maalesef biz bu yüz altmış kilometrelik sınırlandırmalara alışacağız ya da alışmak zorunda kalacağız diyebilirim. Motor performans anlamında en güzel özelliği bu aracın bence ağırlık dengesinin yüzde elli elli ayarlanmış olması ve otomobilin arkadan itişli olarak satışa sunulması diyebiliriz. B M W kullanan ya da B M W'ye ilgisi olanlar bilir. elli elli denge oranı B M W'nin takıntılı olduğu bir durumdur. Her aracını da böyle yapmaya özen gösterir. Ve bu şekilde de en üstün performansı en üstün yol tutuş oranlarıyla birleştirir. Aracın arkadan itişli olması da sportif sürüş seven benim gibi kullanıcıları heyecanlandıran bir başka güzel özellik olarak karşımızda duruyor. Sonlara doğru söyleyecektim ancak hemen burada bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu araçta muhteşem bir yenilik var. O da nedir derseniz, bu aracın bataryaları dünyanın en az yer kaplayan teknolojisiyle üretilmiş ve otomobilin tabanına yerleştirilmiş durumda. Sadece on bir santimetrelik yüksekliği var bu bataryaların ve en önemlisi beş on yıl sonra bu aracın menzili size az geldiğinde isterseniz parasını verip aynı bataryalardan bir kat daha üzerine attırıp aracın menzilini iki katına çıkartabiliyorsunuz. Yani diyelim ki uzun versiyona sahip altmış dört kilovatlık batarya paketiyle bu aracı aldınız ama beş sene sonra teknoloji gelişti ve sizin menziliniz size kısa gelmeye başladı. Ya da o dönemde piyasada satılan araçlara göre çok geride kaldı. Aracı satıp yenilemekle uğraşmaktansa hemen bir kat daha batarya attırıp aracın menzilini bin kilometrelere çıkartabileceksiniz. Ha tabi bu zamanda beş sene ya da on sene kaç kişi aracını kullanıyor, o da ayrı bir soru işareti ama olsun, yine de öyle bir teknolojik dokunuşa izin verilen ilk araç olacak bu araç dünya üzerindeki elektrikli araçlar arasında bir adım öne çıkacak diyebiliriz. Siz tabi bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. on sene sonra bu aracı satıp yeni bir araç almak mı daha mantıklı olur, yoksa sadece pilleri attırıp aynı araçla yola devam etmek mi? Yoruma bekliyorum. Ha bu arada unutmadan bu aracın sıfırdan yüze sadece üç nokta sekiz saniyede çıkacak hem ön hem de arkada motoru olan dört tekerlekten çekişli dört yüz elli beygirlik bir versiyonu daha olacak ama o bize gelir mi bilemem çünkü iki yüz beygirin altında kalacak. Yukarıda bahsettiğim iki motorlu versiyonda da sadece yüzde on Ö T V'de kalacakken araç bu dört yüz ellilik olan yüzde elli ya da yüzde altmış Ö T V olacak ve çok daha pahalı satılacak arkadaşlar. O yüzden bize gelmeyebilir, gelse de çok tutulmayabilir. Tasarım konusunda ben tek kelime bile söylemek istemiyorum. Sizler görüyorsunuz aracı ve siz söyleyeceksiniz. Çünkü güzellik göreceli bir kavramdır ve kişiden kişiye göre değişir. Siz yorumlara yazın bakalım, aracı görsel açıdan beğendiniz mi, beğenmediniz mi bir anlayalım. Donanım olarak birincisi elektrikli olduğu için alt paketleri bile oldukça dolu bir araç olacak. İkincisi bir vites olmadığı için halk tabiriyle otomatik şanzımana sahip olacak. Üçüncüsü bu otomobilde aracı çalıştırmak için bir kontak ya da start stop tuşu olmayacak. Araç siz koltuğa anahtarla birlikte oturduğunuzda ve frene bastığınızda otomatik olarak kendini sürüşe hazır hale getirecek. Vitesten ileri konumunu yani D'yi seçip gaza basıp gideceksiniz. Zaten elektrikli otomobil e doğal olarak sesi olmayan bir araç. O yüzden iyi bir teknolojik eklenti olmuş diyebilirim bunun için. Arkadaşlar Tesla yıllardır anahtarsız bir şekilde vitesi D'ye taktığınızda giden bir yapıda satılıyordu. E ben yeni çıkan elektrikli araçlarda bir kontak deliği ya da start stop düğmesi görünce gerçekten üzülüyordum ki bu araç sanırım kontak kaldırma akımını başlatan araç olacak ve bundan sonra çok modelde aracı oturunca çalışmış olma durumunu rakiplerine de yaptıracak ve ben de bu sebepten dolayı mutlu olacağım. Şimdi siz ya arkadaş ne kadar büyük iş ya, bir start stop düğmesine basmak bu kadar mı zor ki bunu övüyorsun, olsa ne olur olmasa ne olur diyebilirsiniz ama durum o kadar basit değil arkadaşlar. Bir teknoloji varsa uygulansın isterim ben. Mesela benim Megane'da anahtarsız giriş çalıştırma var. Girerken çalıştırırken değil ama aracı park edip eve giderken kapıyı çarpıp gidiyorum. Ne bir tuşa basıyorum, ne kapıya dokunuyorum, ne de anahtarla kapıyı kilitliyorum. Renault akıllı kart sistemini o kadar güzel yapmış ki arkadaşlar, araçtan bir iki metre uzaklaşınca kendi otomatik olarak kapıları kilitliyor ve ben bu özelliği kullanabildiğim için çoğu zaman mutlu oluyorum. Çünkü bazen ellerim dolu oluyor, bazen araç pis oluyor ve kapıdaki tuşa basmak ya da anahtarı aramak, cebimden çıkarmak zor gelebiliyor. Bir özellik varsa ve araca koyulursa bunu neden koymuşlar demem, sonuna kadar kullanmaya çalışırım ki bu kontaksız araç çalıştırma özelliği de benim kullanırsam çok hoşuma gideceğini düşündüğüm bir özellik Ama tabii şu da var. Kontak <laughs> arayacağız hepimiz bir süre bu araca alışana kadar bence. Çünkü her araçta start stop düğmesi var ya da kontak var. Bu araçta olmayınca ilk başlarda alışana kadar bayağı bir ararız. Siz yorumlara yazın bu konudaki fikrinizi arkadaşlar. Ben mi abartıyorum yoksa bu özelliğin olması gerçekten iyi olmuş mu? Araçta elektrikli motorun tüm verilerini görebileceğiniz kare formunda dijital bir kadran yer alıyor. Direksiyonun hemen arkasında ve ortada da oldukça büyük on inçlik dokunmatik bir ekran var arkadaşlar ve aracın hemen hemen her özelliğini bu ekrandan yapabiliyorsunuz. Tek tek donanımlarını saymak istemiyorum. Günümüzün gerekliliklerini karşılayan hemen her özellik alt pakette bile mevcut. Ancak bir eksi diyebileceğimiz durum var. O da araçta hangi paketi alırsanız alın sunroof ya da cam tavan maalesef yok arkadaşlar. Bizim insanımız için sunroof önemlidir. Araç alırken tercih sebebi bile olmuştur ki Toyota son Corolla ile sunroof'u birçok pakette alternatif olarak sununca satışlarda patlama yaşamıştır. Eskiye nazaran bunu hepimiz biliyoruz. Ve geldik en önemli kısma. Arkadaşlar bu araç çok çılgın bir fiyatlandırmayla satışa çıkıyor pazarına girdiği ülkelerde. Mesela Avrupa'da bu araç C segmenti olup yirmi beş bin euronun altında satılabilen ilk ve tek otomobil olarak karşımızda duruyor. Elektrikli araçlarda Avrupa'daki vergi sistemiyle bizdeki vergi sistemi hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani şu anki kur üzerinden bakıldığında bu araç bizim ülkemizde çok enteresan bir fiyattan altı yüz yedi yüz bin lira arası bir paraya satışa sunulabilir ki bu da onu Türkiye'de satılan en uygun otomobillerden birisi haline getirir. Bakın dikkat edin, en uygun elektrikli araçlar demiyorum. En uygun otomobillerden birisi haline getirir.
Ve arkadaşlar aracın satışa çıkacağı tarih artık sadece bir ay gibi bir süre kaldı bu aracın satışa çıkması için. Şubat ayında marka bu aracı Türkiye'de satmaya çalışacak. Yani bir aksilik olursa belki Mart'a kalabilir ama ilk çeyreğin başlarında satacaklarını söylediler. Şu anda Şubat ayı kesin gibi görünüyor arkadaşlar. İnşallah Şubat'ta satışa çıkar ki fiyatları daha fazla artmadan uygun fiyatla karşımızda olur. Arkadaşlar bu araç şu andaki görünen fiyatlarla Fiat Egea'nın otomatik vitesli versiyonlu sedanlarından bile daha uygun bir fiyata karşımızda çıkacak gibi. Sizler söyleyin arkadaşlar, bu araç böyle bir fiyata Türkiye'de satışa çıkarsa almak ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu burada noktalıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet.